Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Titan Cameraman yapacağız. İlk önce gövdeden başlayalım. Fotokopiyi birazdan topluluklara atarım. Bu videoyu attıktan 5 dakika falan sonra. Dur, Silikon gelsin bir. Hı, geldi. Hı. Şöyle. Ay. Evet, şimdi şuraya yapacağız. Evet, bu şekil. Şimdi şurayı yapıyoruz. Evet, gövdesi bu şekilde oldu. Şimdi sırada kafası var. Evet, şu parçayı şuraya uygun şekilde olarak kıvırıyoruz. Ve bunu yapıştırdık ve bunu şey yaptıktan sonra şuraya yapıştırıyoruz. Evet, kafası bu şekilde oldu. Şimdi geldik kollarına. Kollarını yaparken şunu alıyoruz, yapıştırıyoruz. Ama bundan 4 tane aynısını alıp yapıştırıyoruz. Yani tamı tamına bundan 4 tane olacak. Hemen şöyle yapalım. Şimdi burayı da bu şekilde yapacağız. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi şundan bir tane alıp şunun ortasına kıvıracağız. Evet, şimdi şundan bir tane, bir de bundan da bir tane alıp şunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Yapıştırıyorsunuz.
Evet, bunu bu şekilde yaptık. Şimdi şuradan bir tane delik açıp şunun tam ortasına yapıştırıyoruz. Ve yok, buradan delik açıp bunu kıvırıyorsunuz. Buraya uygun şekilde kıvırıyorsunuz. Ondan sonra bunun tam ortasına ondan sonra kıvırdığımız şeyi tam ortasına yapıştırıyoruz. Ondan sonra da bunu yapıştırıyoruz. Evet, bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi sıra geldik ayaklarına. Hemen şunu alıyorsunuz. Şuraya silikon sürüyorsunuz. Yok, buraya sürüyorsunuz. Evet. Şimdi bunu buraya yapıştırıyorsunuz. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi şunu alıyorsunuz. Kalın olacak şekilde şu şekilde kıvırıyorsunuz. Şöyle kıvırıp silikon sürüyorsunuz. Evet, bu şekil. Şimdi bu yaptığımız şeyi şöyle şu şekilde yapıştırıyorsunuz. Ortaya şunun tam ortasına gelecek şekilde. Evet, bu şekilde oldu. Zaten şu detayları zaten aynı şekilde yapıyoruz. Bir değişiklik yok. Bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.